Teşekkür ederim Fatih Bey. Öncelikle bu güzel girişten sonra da ve yine öncelikle orada olamadığım için özür dilemek isterim. Gerçekten bu konuyu akademik olarak da çalıştığım için orada olup orada tartışmalara katılmayı isterdim ama maalesef böyle oldu. Şimdi bu GeriDönüş meselesini ve güvenli bölge ya da güvenli ortam meselesini uzun süredir düşünen akademisyenlerden birisiyim. Yani 2015 yılından bu yana söyleyeyim. Bunun nedeni de özellikle 2015'ten sonra, yani öncesi de vardı ama Suriyelilerle alakalı hem Türkiye'de hem Avrupa'da Suriyelilerin ülkelerine, bunu tırnak içerisinde kullanıyorum, geri gönderme, yani bu meselesi olarak devletlerin ya da uluslararası örgütlerin söylemlerinin başladığını gözledim. Ancak akademik olarak biliyoruz ki GeriDönüş ancak belirli koşullarda gelişebilir. Bu çerçevede düşünmeye başlamıştım. İkincisi de ben geri gitme, geri dönmeyi mülteciler için bir hak olarak görüyorum ve haklardan birisi olarak görüyorum. Yaşamlarını planlamak için diğer ikisi de konuşmanın ötesinde entegrasyonu ya da üçüncü bir ülkeye yerleşmeyi de aslında yani literatürde mültecilerin eğer mültecilik kendi içinde yine bir normal olmayan durum, onun normalliğe kavuşmasını aslında üç koşulla, üç sonuçla anlatabiliyoruz. Bunlardan birisi geri dönmek, diğeri gittikleri toplumda entegre olmak, üçüncüsü de belki üçüncü bir ülkeye gitmek. Bu çerçevede aslında düşünmeye başladım konuyu. Şimdi birazcık bu GeriDönüş ve güvenli ortam, bölge meselesine girmeden dünyadaki mültecilerle ilgili rejimin, bu arada giriş konuşmasında devlet yetkilimiz aslında yani haklı olarak çeşitli konsept, kavramlar kullandı ve işte Türkiye'de yani şüphesiz burada mülteciliği aslında bir genel kavram olarak kullanıyorum. Hukuksalı da içine alarak, yani yerinden edilme olarak algıladığım için mülteci kavramını kullanıyorum. Yani bunu bir sosyolojik anlamda daha çok kullanıyorum. Onu söyleyeyim. Şimdi biraz bununla ilgili dünyadaki düzenlemenin bunu rejim kavramıyla açıklarsak, yani özellikle 1950 yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yerinden edilmelere uluslararası toplumun ürettiği rejim, onun düzenleme kuralları çerçevesinde bakarsak aslında şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Yani uluslararası mülteci rejiminin düzenlemesinin birkaç tane çok temel konusu var. Bunlardan birisi yerinden edilenlere güven, yerinden edilenlere koruma sağlamak ilk olarak, yani kapınızı açıp kurallar içinde onlara bir koruma sağlamak. Bu birincisi. İkincisi de non-refoulement dediğimiz geri göndermeme kuralı. Yani koşullar devam ettiği sürece ve geldikleri bölgede onları geri göndermeme kavramı. Bunlar çok temel kavramlar. Ancak 1951 Cenevre Sözleşmesi sonrasında, özellikle Soğuk Savaş yıllarında Batı dünyasında temel kabul gören, özellikle de biraz mülteciliği işte komünizmden kaçma felsefe bakış açısını algılayarak daha liberal, hem yerinden edilenlere koruma sağlanma hem de geri göndermeme kuralını çok iyi işlediğini görüyoruz. Ancak 1990'larla birlikte hem Soğuk Savaş, yani Soğuk Savaş yıllarının bitmesi, ortamı ve yeni dünya sistemi içinde hızla bu 1950'den sonra oturan, yerleşen temel prensiplerin çiğnendiğini görmeye başlıyoruz. Bu aslında biraz sonra bahsedeceğim. Tarihsel olarak baktığımızda özellikle 1991'de, yani Körfez Savaşı sonrasında işte Kuzey Irak'tan Kürtlerin hem İran hem Türkiye sınırına gelmeleri, onların içeri girip girmemelerinin tartışılması ve sonradan Kuzey Irak'ta bir güvenli bölge oluşturulması meselesinin böyle bir temel bir örnek olarak alırsak, gittikçe yerinden edilenleri kendi bölgeleri içinde tutmak, yani buna dışlaştırma politikalarının öne çıktığını görüyoruz bütün dünyada. Bu birincisi, yani bu oluşan rejim aslında bir anlamda biraz geri adım atıyor ve mültecileri, yerinden edilenleri kabul edilmeme, mümkün onlara güvenlik sağlasak bile geldikleri ülke içinde güvenlik sağlamak gibi bir eğilimin ortaya çıktığını görüyoruz. Daha bu 90'lardan sonraki ya, bu klasik daha oturmuş mülteci rejiminin yeniden erozyona uğramasının diğer bir örneği de gittikçe aslında neredeyse Bu da hukukçu literatüründe de var. İngilizcesiyle söyleyeyim, non-entry, yani neredeyse bu refoulement kavramının tam tersi. Çünkü yani birisini geri göndermemeniz için önce kabul etmeniz gerekiyor. Aslında neredeyse rejimin bir non-entry, yani kabul etmeme meselesinde, bunda yani en temel örnekleriyle aslında Batı'da, hatta birçok ülkede görüyoruz. Yani bu Suriye meselesiyle birlikte de Batı'nın genelde dünyadaki ülkelerin tavırları neredeyse yani almama, orada kabul etmeme, bir korumayı sağlamama meselesine kadar gittiğini görüyoruz ki bu arka planı aslında vermek istedim güvenli GeriDönüş meselesini tartışmak için. Şimdi buradan bu çerçevede baktığımızda aslında daha önceki rejimin ve şu anda da bizim yine bunu başta söyledim. Eğer mülteci olmak, yerinden edilmek beklenmeyen ve normal olmayan bir durumsa bunun çözümleri olması mantığıyla yine İngilizceyle işte bizim yani durable solution dediğimiz, eğer buna bir çözüm getirmek istiyorsak çözümlerin düşünülmesi gerektiği felsefesi de aslında bu rejimin içinde vardı ve daha önce bunu söyledim. Bunda hem bir mültecinin kendi yaşamında düşünürsek, hemen de olguyu temel olarak alırsak, yani zaman içine koyarsak ne düşünebiliriz? Bir, ülkenize geri dönebilirsiniz. İki, gittiğiniz ülkede entegre olabilirsiniz. Üç, başka üçüncü bir ülkeye gidebilirsiniz. Bu koşulların bu sonuçlar olabilir. Şimdi GeriDönüş meselesinin aslında sıklıkla gündeme gelmesi yine Suriye meselesi içinde söylediğim gibi 2015'ten itibaren özellikle dünyanın birçok yerinde, yani Avrupa'da diyeyim ve de hem uluslararası örgütler hem devletler hem Türkiye içinde bunu söyleyeyim, bir GeriDönüş, bazen devlet erkini açısından baktım neredeyse geri gönderme gibi meselenin de gündeme geldiğini görüyoruz. Şimdi burada bu GeriDönüş meselesine baktığımızda açılış konuşmalarında da söylendi. Geri dönüşün, sağlıklı bir GeriDönüşü düşünmemiz için 3 tane koşul var. Bunlar genellikle güvenli olması, ikincisi gönüllü olması ve üçüncüsü de konuşmalarda ve Türkiye'de şimdi genel olarak bu onurlu olması gibi bir kavram kullanılıyor. Zaman zaman uluslararası literatürde de var ama ben üçüncü kavramın aslında sürdürülebilirlik, onu da açıklayacağım. Sürdürülebilirlik olmasını vurgulayacağım. Yani birincisi Gerçekten burada da bütün bu toplantının da ana başlığında yer aldığı gibi bir güvenlilik kavramı içinde, yani geri dönen kişilerin yaşamlarını güvenli anlamda devam ettirmelerinin önemli olduğunu biliyoruz. İkincisi gönüllülük meselesi. Üçüncüsü de sürdürülebilirliği. Şimdi biraz bu üç kavramı biraz açmak istiyorum. Bazıları kendi içinde zaten kullandığımızda açık ve bunu da Suriye bağlamında düşünmek gibi bir yol izleyeyim. Şimdi güvenli olması meselesi aslında konuşmanın ilerleyen bölümünde çok da uzatmayacağım konuşmamı ama bir o ortamı ortaya çıkaran krizin çözümü olarak algılayabiliriz. Yani bir hani şu anda bir kaos, bir savaş ortamı varsa onun barış ortamına geçmesi. Bunu da aşama aşama düşünebiliriz tabii ki. Yani şu anda hala Suriye toprakları bir çatışma alanı çeşitli şekilde, belki son bir yıldır, iki yıldır fazla, yani böyle büyük çatışmalar görmesek bile tabii toplantıda yani Suriyeli arkadaşlar var ya da dinleyenler arasında, ama Suriye'yi buna Kuzey Suriye'de dahil olmak üzere güvenli bir ortam olduğunu, yani bir barış ortamına geçildiğini iddia etmek mümkün değil bence. Herhangi bir bölgesinde de, yani bunu bölge olarak düşündüğümüzde de hani en güvenli bölge olduğunu işte kontrol altında alındığını düşünsek bile işte bombalar patlıyor, insanlar öldürülüyor vesaire. Birincisi bu. Yani güvenlilik meselesinin olduğunu ben göremiyorum. Burada bir dipnot düşeyim. Ben bu Covid dönemi başlamadan önce uluslararası toplum, yani bir biçimde uluslararası ilişkileri bilen insanlar buna, Suriye'nin geleceğine nasıl bakıyorlar? Yani güvenli bir ortamın, işte bir barış ortamının. Onun için küçük bir araştırma yapmıştım ve Ankara'daki Avrupa Birliği elçileriyle görüşmüştüm. Yani birçoğuyla. Hani görüştüğüm elçilerden hiçbirisi bu işte 3 yıl önce olduğunu düşünürsek önümüzdeki 10 yıl içinde Suriye'de maalesef bir çatışma ortamının kalkabileceğini öngörmüyorlardı. Bunu çok uzatmayayım. Gönüllülük meselesi yine gerçekten bireylerin kendi iradeleriyle ve gönülleriyle gitmeleri. Bunu uygulamalarda bazen işte gidenlere cesaretlendirilmesi, yani diğer göç alanlarında hatta onlara işte gittiklerinde hayatlarını kurmaları için belirli para verilmesi vesaire gibi çözümler de olduğunu görüyoruz ama gönüllülüğün gerçekten bir düzeyi olduğunu düşünmemiz gerekir. İnsanların, bireylerin gerçek iradeleriyle dönüp dönmediklerini ya da her ne kadar başka o kişilerin dışındaki kurumların, devletler dahil olmak üzere onları ciddi biçimde cesaretlendirmesi ya da ittirmesi gibi de düşünebiliriz. Üçüncüsü bu sürdürülebilirlik meselesi. Sürdürülebilirliği şöyle algılıyorum ben.
Ben de literatürde aslında. Yani geri dönüş olabilir buradan Afganistan'dan, yani belirli, şimdi bu uzun çatışma dönemlerinin olduğu ülkelerde Afganistan örneğini vereyim. Yani 1979'dan itibaren Afganistan bir çatışma ortamında ve hala çatışma ortamında bildiğiniz gibi. Zaman zaman göreceli barış ortamları olabilir. İşte orada da bir hükümet kuruldu. Zaman zaman geri dönüş programları oldu. Ancak tabii ki işin gerçek özünü düşündüğümüzde insanlar hem toptan bir barışın olması hem de kendi mülklerinin, yani yaşamlarını önceki sürdürdükleri evlerinin, tarlalarının olduğu yerlere dönmek isterler. En azından oraya dönmek, yani onlar yıkılmış olsa bile onların mülkiyet haklarını korumak isterler. Bu anlamda buradan bu güvenli alanlar yaratmayan, şu anda Kuzey Suriye'de işte Türkiye'nin de bir anlamda kontrolünde olan bölgede mesela eğer o bölgenin, yani işte bildiğimiz gibi o konuya da geleceğim. Yani Türkiye'nin de böyle siyasi olarak bir süredir ittirdiği, hani orada güvenli bir bölge var, yatır atılım ya da uluslararası toplumla birlikte. Eğer insanları kendi topraklarına, yani kendi mülklerinin olduğu yerlere göndermesi, o kendi içinde başka bir yerinden edinme de olabilir. Yani bir hani İngilizcesi internal displacement, kendi içinde eğer insan işte bir kişi Halep'in içinden geldiyse ya da daha güneyde bir yerden, ama onu başka bir yerle yerleştirmekte sürdürülebilirlik açısından mümkün değil. Yani burada şunu söylemeye çalışıyorum çok lafı uzatmadan. Bir açılış konuşmasında vesaire de söylendi. Hani hem Suriyelilerin siyasi iradesi anlamında hem dışarıdaki birçok ülkenin en azından söylemsel düzeyde kullandığı Suriye'nin toprak birliğini, yani eski Suriye'nin bir biçimde sınırlarıyla birlikte egemenlik hakları içinde var olması meselesi. Şimdi buradan baktığımızda da bu sürdürülebilirliğin mümkün olmadığını görüyoruz. Şimdi böyle konuşunca maalesef çok yakın zaman içinde Suriye'ye dönüşün güvenlilik ortamın olmadığını, gönüllülük meselesinde de tabii ki insanların elbette ki kendi mülklerine, ülkelerine dönme istekleri olabileceğini, burada şunu da vurgulayayım sıklıkla, dönmeme istekleri de olabilir. Yani bunu bir hak olarak gördüğümüzde bir üçüncü ülkeye gitmek ve de ikinci ülkede de yaşama isteklerinin de meşru görülmesinin hem ilgili literatür hem de hayatın gerçekleri anlamında da vurgulanmasını gerektiğini düşünüyorum. Yani Hatta şunu da belki biraz daha ileri giderek, hani söylemlerimiz içinde bunları bir protokol sırasında göndermek, yani en iyi çözüm ülkesine dönmektir diyebiliriz belki genel düşündüğümüzde, ama kişiler açısından baktığımızda en iyi çözüm eğer işte, yani bir biçimde işte çocuğunuz olmuştur, o dili öğrenmişsiniz, orada yani geri dönmeyi kişisel olarak dezavantajlı görüyorsunuzdur başka bir yerde. Bunun da bir hak olarak görülmesi gerektiğini bence vurgulamak isterim. Şimdi kısaca bir de şey söyleyip sonuca gelmek istiyorum. Yani ne oldu? Özellikle Türkiye açısından bu Kuzey Suriye'de mesele bildiğiniz gibi hem Türkiye açısından hem uluslararası toplum açısından Suriye krizinin kısa sürece düşünülmüştü. Bunun için başlangıçta kamplar meselesi vesaire vardı. Türkiye'ye gelenler sonra işte birçok illere dağıldılar ama Türkiye'nin başından beri Türkiye ve bazı ülkeler yine bu şey birazcık bu Irak deneyiminden de yola çıkarak aslında 2011'lerde, 2012'lerde de devletler açısından, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetenler açısından da zaman zaman güvenli bölge yaratılması ya da işte uçuşa yasak bir bölge yaratılması Kuzey Irak'ta olduğu gibi ve hareketlenen Suriyelilerin Kuzey Suriye'de tutulması, orada güvenli bir ortam yaratılması tartışmaları vardı. Daha sonra tabii ki işte IŞİD olayının ortaya çıkması, yani Suriye'deki çatışmaların çeşitlenmesi ve niteliklerini farklı biçimlerde alması meselesi işi daha komplike hale getirdi. Türkiye'nin güney sınırında özellikle tabii ki bir güvenlik meselesi ortaya çıktı. Bu arada çok Türkiye'de bunu böyle bu açık, benim söylediğim açıklıkta konuşulmasa bile tabii ki Türkiye'nin yani hem bu güvenlik meselesinde iyi okumak lazım. Bir de bu sadece Türkiye'yi ve Suriye'yi ilgilendiren, yani Kürt meselesinin aslında sadece Türkiye ve Suriye'yi ilgilendiren değil, bütün Orta Doğu'da bir Kürt meselesi olduğunu da unutmamamız lazım. Çünkü Türkiye'nin bölgeyle ilgili ilişkisinin önemli bir yanında Türkiye'nin hem kendi hem bölgedeki Kürt sorunuyla alakalı olduğunu da vurgulamak. Yani bu arada tabii ki sadece Türkiye açısından değil, unutmayalım ki çeşitli ülkeler, yani komşu ülkeler, özellikle İran ve Türkiye bu anlamda, sonra büyük güçler diyelim Amerika ve Rusya'nın da siyasi olarak bu çatışmanın parçaları haline gelmesi de bu da aslında bir güvenli ortamın oluşturulması konusundaki sorunları yardımcı olduğunu düşünmüyorum. Yani bu şey olarak. Buradan kısaca yine ne olduğunu kafamızda bir söyleyip sonuca gelmek istiyorum. Bu güvenlik meselesiyle ilgili, Türkiye'nin güvenlik meselesiyle alakalı tabii ki Türkiye'nin siyasi olarak da Suriye meselesinin içine katılması, diğer ülkelerle birlikte tabii bunu vurgulayayım. İşte bildiğiniz gibi Türkiye çeşitli askeri hareketlerle Kuzey Suriye'de Suriye rejiminin bazı muhalifleriyle diyeyim de işbirliği yaparak orada bir güvenli ortam yaratmaya çalışması meselesi var. Ve Türkiye'nin genelde gözlediğimiz görüşü bu, yani son 5 yıldır vesaire de yüksek işte Birleşmiş Milletler'deki toplantılarda filan işte Türkiye'nin burada özellikle diğer uluslararası aktörlerin de katılımıyla güvenli bir bölge yaratılması, yeni bir göçün engellenmesi ve güvenli bölge yaratılırsa da Suriyelilerin o geri yaratılan güvenli bölgeye dönmelerinin planlanması gibi bir sürecin olduğunu biliyoruz. Şimdi sonuca geliyorum burada. Daha önceki, tabii ki bunu Suriye meselesini biz iyi algılamamız için aslında karşılaştırma yapmamız lazım. Benden sonra zannet toplantıda Bosna'da üzerine de konuşma olacak. Şimdi bir arkadaşımla yaptığım çalışma henüz sona ermedi ama biz buna benzer, yani dünyada güvenli bölge yaratıp mültecilerle ilişkisini kurma anlamında dünya örneklerinde işte Irak 1991, Afganistan'a geri dönüşler var, Somali, sonra Ruanda var, işte Bosna meselesi var. Bunları bir karşılaştırarak yani dünyadaki örnekleriyle hani tekerleği yeniden keşfetmemiz gerekmiyor. Örneklerle karşılaştırma yaparak.
Çok özür dilerim hocam. Son 3 dakika.
Hemen hemen geliyorum sonuca.
Sağ olun.
Şimdi bütün bu örneklere baktığımızda birkaç noktanın ortaya çıktığını görüyoruz. Bir, güvenli bölgenin, yani şunu şöyle düşünmeliyiz aslında. Bir, krizin bitmesinin çeşitli aşamaları görebiliriz. Yani gerçekten güvenli bir bütün Suriye'nin oluşması ve geri dönüş meselesinin orada tartışılması başka bir şey. Bu çatışmaların azalması döneminde bu geri dönüş meselesinin konuşulması başka bir şey. Yani çatışmayla tam bir güvenli bütün Suriye'de barışın gelmesi şeklindeki sürecin içinde farklı dönemler düşünebiliriz. Burada da bir ya da sadece birkaç ülkenin güvenli bölge yaratma çabasının faydalı olmadığını düşünüyorum. İşleri daha da karıştırdığını düşünüyorum. Bunu açıkça söyleyeyim. Yani sadece Türk, bunu konuda da yazdım daha önce. Yani sadece Türkiye'nin ya da işte Türkiye ile Amerika'nın bir güvenli bölge yarattık, hadi arkadaşlar gidin ya da gidebilirsiniz demesi, özellikle çatışma alanına müdahil olan gruplar, yani Türkiye hem Türkiye hem Amerika gibi. Ya bunun bir uluslararası bir sistemi olması lazım ki önceki deneyimler bunu gösteriyor. Bu açıdan da Yani eğer tam barış sağlanmadan bir süreç olacaksa bunun Birleşmiş Milletler gibi, tabii diyebiliriz ki Birleşmiş Milletler'in katıldığı birçok daha önceki buna benzer sorunlarda başarılı olamadı, onu da kabul ederim. Ama burada bir uluslararası kuruluşunun arka planda olduğu, yani UN'in ya da UN tipi bir işte bir uluslararası kurumun desteklediği bir mesele olarak düşünebiliriz. Yani önemli aktörlerden birisi o. İkincisi başka ülkelerin katılımı, yani Türkiye, Rusya ya da işte Amerika gibi ülkelerin buraya müdahil olması. Bir de bu şeyin, bu dönüş sürecinin dediğim gibi çeşitli aşamalarda düşünülmesi meselesi. Buradan hemen sonuca geliyorum. Aslında konuşmanın içinde de birkaç noktayı vurguladım. Bunları vurgulayarak bitireyim. Birincisi, ben geri dönüşün yani tek bir sonuç, tek bir çözüm ya da GeriDönüş en iyi çözümdür. Elbette ki GeriDönüş en iyi çözümlerden en iyisidir. Belki bilinmesi gerekir ama yani bunun entegrasyon ya da üçüncü bir ülkeye yerleşme anlamında özellikle Suriyeli bireyleri açısından düşündüğümde dıştan ittirilmesini doğru bulmuyorum. GeriDönüş bir bu. Yani bizim diğer geri dönüşün alternatifleri olduğunu ama belki de en önemli alternatifinde GeriDönüş olduğunu düşünmemiz ama diğer iki alternatifi fotoğrafın dışında düşünmemizin yanlış olduğunu düşünüyorum. Bütün Suriyeli mültecileri düşündüğümde. Diğeri, tekrarladım kendimi ama hepimiz biliyoruz. Güvenli olması, gönüllü olması ve sürdürülebilir olması. Ben bunun altını çizerek belki konuşmamı bitirmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, belki uzattım ama bir çerçeve çizmeye çalıştım.
Estağfurullah hocam. <laughs> Yok, çok teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Aslında belirttiğiniz üç başlık çok çok önemliydi. Ayrıca son kısmında bahsettiğiniz güvenli bölge ile GüvenliOrtam, her iki terimin, her iki kavramın birbirinden ne kadar farklı olduğunu, aslında birbirleriyle karıştırılmaması gerektiğini, aslında bunların içlerini doldururken nasıl doldurmamız gerektiği konusunda çok hassas olmamız gerektiğiyle ilgili güzel fikirler paylaştınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu manada aslında sizin çok fazla zamanınızı almadım. Normalde bir soru cevap ikinci panelden sonra Ali Zafer Hoca'dan sonra olacaktı ama biz zamanımızı da açtığımız için sizde toplantınız var biliyorum. İsterseniz sorular varsa, soru varsa size soruları alalım. Ondan sonra ikinci panele geçelim. Siz de böylece tabiri caizse azat edelim.
Tabii, teşekkür ederim. Kusura bakmayın, evet, ayrılmak durumundayım.
Sorularınız varsa lütfen şey yapabiliriz. Ahmet Hocama soru sorabiliriz ya da Evet. Sanırım konu iyi anlaşılmış hocam. Çok teşekkürler <laughs> katılımınız için.
Peki ya da benim bir şey söylememiş de olabilirim.
Umarım bir dahaki şeyler, sempozyumlarda, etkinliklerde görüşmek dileğiyle.
Peki, teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler hocam.
Kusura bakmayın, ben gitmem lazım.
Sağ olun. Estağfurullah hocam. Çok teşekkür.
Başarılar dilerim. Ara sıra bağlanacağım toplantıya.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun hocam.